Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Base Battles oynayacağız. Ee, Base Battles zaten e, kapak fotoğrafından anlayacağınız gibi bir savaş oyunu arkadaşlar. Ee, tek başıma oynayacağım arkadaşlar. Önceden biraz oynadığımdan dolayı e, silahım ve param e, normaline göre fazla. Şimdi girdiğimiz takıma göre arkadaşlar, takımımız galiba evet kötü diğer tarafa göre. Şöyle biraz ilerleyelim. Ee, bu arada arkadaşlar oyuna giriş yaptığımızda oyunun ortasında falan da giriş yapabiliyoruz. Yani ne olacağı belli olmuyor. Gördüğünüz gibi daha ilk girişten kill aldık. Evet, bir tane daha aldık. Üstten bombalar yağdırılıyor. En sonunda iniş yaptım. Evet. Maşallah. Bombacı kendisi galiba. Ee, hepimizi öldürdü. Benim de yetmiş binim var. Ben de biraz sonra yeni bir silah aldığımda hepsini bizzat ben tokatlayacağım. Şuradaki insanları bir keselim de. Sadece ben değil, benim gibi bir sürü kişi zaten e, uçan e, araç almış. Puan bakımından gerideyiz. Ama çevireceğimizi düşünüyorum. Evet, içindeki adam atladı. Evet, burada adam cenneti kaynıyor. Evet. Gördüğünüz gibi indiğim gibi temizledim zaten ortalığı. Ya e, arkadaşlar iyi oynuyorum da tabii normal benden daha iyi oynayan da var. Ama takımı çevirebileceğimi düşünüyorum yani. Evet, bombacı uçak geliyor. Çünkü puan olarak dip dibeyiz zaten. Evet. Adam çıktı. Döndü.
Herkes arkasından sıktı ve düşürdü. Koskoca şeyi düşürdük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Allah Allah Allah. Helikopter sıkıyor. Bir yandan da çok çekişmeli giden bir maç bu. Evet, farkta şu an bir fark öndeyiz. Öldürmüşüz buradakini. Öyle devam edersek kazanacağımızı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi bakın helikopterler falan her şey geçiyor yani. Aşırı eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Bunu patlatalım. Bize zarar vermesin. Ya da bizim arkadaşlarımıza. Evet. Beleş killer. Beleş kill derken az kala e, mefta alıyorduk arkadaşlar. Zaten helikopterle geliyor biz kendisi. Evet. Yaklaşıyor bayağı. Koruma alanında. Evet, çıktı şu an ve ne yaptığı belli değil. Gidiyor galiba. Ya da arkalayacak mı? Evet, bir kill daha. M V P olacağımı düşünüyorum arkadaşlar çünkü bu maçta gördüğünüz gibi iyi oynuyorum. Bir yerden bir yerden ateş ediliyor. Bir yandan da arkadaşlar e, şey uçakların da savaşı olduğu için yani bir yandan bizim uçak desteğimiz kötü olduğundan dolayı destek vermeye çalışıyoruz. Evet, kazanıldı. M V P inşallah ben olurum. Evet, sıralamada varım. Çok iyi bu benim için. Bakalım kaç kill almışım. otuz sekize yirmi sekiz. Zaten otuz sekiz e, kill var. on üç killini ben almışım. Bu çok iyi bir skor. Şimdi e, farklı bir map'te oynuyoruz arkadaşlar. Ve bunun farklı oyun tarzları da var arkadaşlar. Yani e, böyle yani güzel bir oyun aslında. Oynadıkça beğeniyorsunuz oyunu. Şey arkadaşlar, amacım ben e, bu vektörü almak. E, şimdi inşallah bu maçı da kazanırsak belki daha vektör almaya daha da yakın olabilirim.
Tarafından bu oyunda devre dışı helikopterler. Peki herkes motor arabaya bindi, en iyisi biz de binelim. Helikopterler devre dışıymış. Aslında biz helikopterciydik ama yapacak bir şey yok. Helikoptersiz de dövüşürüz. Önemli olan dövüşmeyi bilmek. Evet, bu e, iyi oynayan arkadaşlardan. Evet, kendisi öldürüldü. Zaten canını azalttım. Evet, buradan birisi geldi. Buradan birisi geldi. Çok fena sıktık ve onu da öldürdük. Çok iyi gidiyoruz. Bu arkadaşla beraber iyi ilerleme yaptık. Şu an zaten iki puan var. Ee, indi. İndi adam. Olamaz. Olamaz. İkimizi de öldürüyordu az kalsın. Çok tersime geldiği için sıkamadım adamı. Adamların base'inde durduğumuzdan dolayı e, yani adamların gelme oranı bize göre çok daha fazla. Bakayım, şuradan birisi sıkıyor. Evet, onu gördüm ve saklandı. Evet. Kendisi e, güzel bir silah almış. İnşallah biz de yüz bin yaptıktan sonra ona kadar iyi dövüşebileceğiz. Gene motorumla gideceğim. Zaten adamlar belirli bir yerde. Beni öldüren kişiyi öldürmeyi düşünüyorum. Onu arkalayacağım. Sonuçta yerini hatırlıyorum. Evet. Burada herkesi arkalıyor bir nevi kendisi. Ee, tabii başarısız olacağı bir zaman olacaktı. O da benim onu öldürmem zamanıymış. Evet, adam beni fark etti şu an. O yandan da bir baskı var. Evet, az kala öldürülüyordum. Adam biraz e, bot olduğu için galiba. Çünkü adamın dibindeydim ve adam nedense... Evet, bir tane daha adam geldi ve benim canım yok. Evet. Adam bunu bile bile geldi zaten bana doğru. Diğerine saldırmadan hiç. Şu an bile doksan dört binim var ve maçın ortasındayız. Keşke şeyler de olsaydı arkadaşlar. E, helikopterler de olsaydı e, belki daha fazla puan kazanabilirdik. Ama yapacak bir şey yok. Böyle de kazanırız biz arkadaşlar, merak etmeyin. Oyunun ismi e, Base Battles Roblox oyununda. Oynamak isteyene e, açıklamada ismini veririm. Bence gayet zevkli bir oyun.
Ve e, sanki o savaşın içindeymişiz gibi hissettiriyor. Çok iyi ve e, heyecanlı bir oyun yani. Mesela şu an benim takımım ve karşı takım kafa kafaya gittiği için elimden geldiğince desteği vermeye çalışıyorum. Yani şu an birkaç kişi bile e, düzgün oynamasa bizim takımımızda, bir kişi bile hatta e, direkt adamlar farkı eşitleyebilirler. Çünkü aramızdaki fark bir ya da iki yani. Kafa kafaya gidiyoruz neredeyse. Evet, gördüğünüz gibi bizim adamlar bayağı her yeri tarıyor derken arkamdan birisi vurdu beni. Evet, şu araç. O aracı istesek de kesemeyiz zaten. Hiç yönelmedim bile. Pusuyoruz. Adamların gelmesini bekliyoruz. Orada birisi var bence. Oyunun kastığı için arkadaşlar adamları e, görmem zaman alıyor. Evet, şurada bir tane. Evet, bana da tepeden sıkıyorlar bir yandan. Evet, o e, M V P olan kişilerden bir tanesi. Yüksek ihtimalle beni sıralamada gördüğü için bana şu an fokus atıyor. Fakat ben onu şimdi fokuslu bildireceğim arkadaşlar. Merak etmeyin şimdi. Oradan çatıdan vurmak kolay mı? Beklesin o. Bakın bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Beni gördüğü için tipimi M V P'likte direkt. Oraya nasıl çıkılıyor ya? Evet, gördüğünüz gibi adama haddini bildirdim. Yüksek ihtimalle yakın mesafe gelir şimdi o. Of, arabanın içinde adam varmış. Ben arabanın içi boş zannettim. Adamlarla farkımız hala bir. Ama dakika ilerlediği için bu bizim için bir avantaj. Bu sefer büyük bir arabayla gidiyorum. Adam artık bizim kapının önüne dayanmış yani. Şöyle arabayı atayım bari. İn arabadan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar lag olduğu için e, inme tuşuna basıyorum. Yine de yine de yok. Yine de iş yok yani. Şu arabayı bir yıkmamız lazım. Oo, bana çok pis hasar verdi. Evet, kendisi beni arıyor şu an zaten.
Of. Neyse, buhar çıkmaya başladı da yani adamlar farkı açtılar. Bu maçı kaybedeceğiz ya. Adamın aldığı araba ne kadarlık? beş milyonluk bu, o değil bence ya. Aslında toplu bir şekilde ilerlesek, o arabayı e, yıksak bu maç bizde olduğunu düşünüyorum. Fakat herkes farklı alanlardan baskı yaptığından dolayı evet, en sinir bozucu. Bakalım bunlar nasıl buraya çıkmış. İlla bir çıkma yolu vardır buraya. Evet. Şimdi arkalama saati. Of, gördü beni ya. Şimdi o kesin oraya geçti. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani iki dakikada on fark attılar adamlar. Farkı kapattılar, açtılar. Yani ne diyeceğimi şaşırdım. Bizim takım e, hayatımda gördüğüm en e, açıkçası çok kötü takım. Hiç işbirliği yok. Hiç akıllıca hareket etme yok. Hayatımda gördüğüm en boktan oynayış diyebilirim yani. Şu an arkalıyorum kendilerini. Hallediyorum daha doğrusu. Şu yerine kadar şunu açsam jetonlu ama. Onun yerine şöyle. Buraya tek çıkış yolu burası galiba. Evet. Ve tüm alanı kapsadığı için burası baya baya iyi bir yermiş aslında. Evet, bir adam geldi. Kendisini kestim. Biraz lag olduğu için sonradan geliyor bana. Evet, iyi oynayan adam geldi. Onu da kestim. Çok iyi ilerliyoruz. Adam yok şu an. Onu da kestim arkadaşlar ve canım... O arkadaşlar bu nereden geldi? Gördünüz değil mi arkadaşlar? Hack galiba. Canım dolana kadar burada saklanacağım yani. Benim öldüğümü düşünsünler. Sonra canım dolduğunda bir anda bir daha arkalayacağım onları. Şimdi bakın. Çok komik olacak onları izlemek. Bakın geziyor geziyor.
Hı. Canım doldu. Evet. İkinciyi de hallettik. Arkadaşlar galiba map'te en iyi oynayan benim. Adamların en iyi alanını aldığım için farkı kapadık. Benim sayemde. Adamların en büyük alanını aldık çünkü. Ve öne geçtik arkadaşlar. Skor bakımından.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Olamaz. Arkadaşlar ben öldüğüm için <laughs> beraberlik oldu. Neyse zaten çeviren de bendim bence takımı. M V P ben olacağımı düşünüyorum. Bir de o diğer iki adam. Hmm, galiba M V P olamadım, evet. Olsun arkadaşlar. Bir dahakine M V P oluruz. Şimdi arkadaşlar e, nasıl diyeyim, şu yüz bini aldıktan sonra zaten arkadaşlar kapanışa geçeceğim. Yüksek ihtimalle maçın ortalarında falan yüz bini almış olmuş olurum. Yani e, zaten gördüğünüz gibi internette gitti. Ben en iyisi kapanışı vereyim arkadaşlar. E, oyunun adı e, Base Battles. Tekrardan söyleyeyim. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.